Kamerayı bulmazsa sevinirim. Çok çok haberim var. Ne demek?
Bunu veriyorum.
Ha, evet. Hı. Bence numara almıyorum. Ha.
Canım abi.
Mustafa abi de var ya.
Tamam, o zaman direkt sade yapalım.
Seni seviyorum alalım. Olmaz mı?
Nasıl yapalım?
Yok be, evimi yakacağız sen de. Ha. Evet.
Kayıtta mı baba?
Kayıtta al.
Ha. Hergele bana diyor, kayıtlı mı abi diyor. Abi beni, beni yayınlasın abi.
Ona göre kibar konuşalım filan.
Hadi.
Ne kadarmış?
dokuz yüz altmış.
Gel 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 abi gel.
Aga be.
Ahmet, Mehmet, Mehmet.
<laughs> Hepsini sen ne kadar abi?
Kanka dokuz yüz altmışmış öyle dedi abi.
dokuz yüz altmış.
Aynen.
Söyleyeceğiz.
Ha?
Direkt çek çekin değil mi?
Direkt çek çek.
Bak yine şey
Abi öyle dedi.
Kamera çalışıyor mu abi?
Çalışıyor kanka.
Kanal var mı abi?
Var. Instagram'da da Instagram ağırlıklı. YouTube'a da başlayacağız.
Sıkıntı için ne abi bakalım.
Kanka ver ben geri vereyim. Çünkü söyledim çünkü çok anlaşılmıyor.
Şöyle vereyim abi.
Abiler biraz şey, e, bir firmamızın ikramları, ikramını yap.
Hah, bak bu kanka.
Tabii. Hemen takip edin. İkram verebilir misiniz?
Hemen takipçi kazandım. Teşekkür ederiz, kolay gelsin.
Abi ikramımızı verelim öyle.
Abi şöyle şirketimizin
İkram mı?
Kamera açıldı.
Kaskın ikramı.
ikramı şöyle. Şöyle birer tane. Şöyle hanımefendi.
Beyefendiye de bir tane verelim.
Abi sen ye. Sen yemiyor musun?
Hemen alacağım abi bir saniye.
Yok sıkıntı yok. Ben beklerim.
Ama harbiden sıcak basmış beni ya.
Ben zaten değil mi abi?
Evet.
Bereketini gör kanka.
Abi Instagram'da.
Ama ben gittim ben.
Ama cidden aynadan kendimi göresim gelmiyor ya.
Piştik.
Hmm.
Kas biraz daha değişik gösteriyor insanı.
Abi aynen. Kas çok farklı gösteriyor.
Bak değişik gösteriyor. Mesela öyle bir şey ki hani insan yani başkaları izlediği zaman çok şey hoşuna gidiyor.
Eklerle kadayıf.
Yani sen mesela çok takı taka
Biz alışmışız. Aynen abi.
ama ben gördüğüm an biraz daha şey gösteriyor mesela bayanlar mesela erkekler bayanlar şey gösteriyor.
Farklı hanım erkek sanan oluyor.
Hmm, beni erkek zannediyorlar. <laughs>
Ya.
Ah.
Hmm.
Çatalı mı yedik?
Hmm.
Buldum.
Tebrik ederim.
İnşallah tek parçadır bakın. Galiba değil.
Sen yutmuşsun onu.